Çağlayanceritliler, değerli çiftçilerimiz, kıymetli misafirler, değerli protokol, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, milletvekillerimiz, Sayın Kaymakamım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, komşu ilçelerden burayı şereflendiren kıymetli belediye başkanlarımız, muhterem hanımefendiler ve beyefendiler. Öncelikle bu güzel festivalde sizlerle bir arada olmanın gururunu yaşıyorum. Ben belediyelerin tertip ettiği toplantılarda, gerçekleştirdiği festivallerde siyaset konuşmayı çok sevmiyorum. Sebebi şu, bizim burada İYİ Parti adayı olarak seçilmiş ve belediye başkanlığı makamına oturmuş bir kardeşimiz, bir belediye başkanımız var. Adayken İYİ Partiliydi ama seçildikten sonra artık parti rozetini çıkardı ve ay yıldızlı Türk bayrağıyla sizlere hizmet ediyor. Seçilirken kendisinin görmüş olduğu yüksek teveccüh münasebetiyle ona her partiden Çağlayanceritli oy verdi. Adalet ve Kalkınma Partili verdi, Milliyetçi Hareket Partili verdi, İYİ Partililer zaten verdi. Çalışmalarıyla ve mücadelesiyle temayüz etmiş bir şahsiyet olması münasebetiyle Cumhuriyet Halk Partililer verdi. Velhasıl her partiden vatandaşımız ona oy vermek suretiyle belediye başkanlığı makamına taşıdı. Buraya gelirken de bana yine her partiden insan memleketimize hoş geldin dedi. Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanı girişte karşıladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski ilçe başkanı e, buraya geldikten sonra beni karşıladı. Üç belediye başkanımız var. Onlar da benden dostluklarını, kardeşlikleri, abiliklerini esirgemedi. Böyle bir ortamda siyaset yapmayı asla ve kata uygun bulmam. Çünkü ben hepinizin sevgisine talibim ve size saygıda asla ve kata kusur etmeyeceğim. Gönülleri yaralamamak, gönülleri kırmamak siyasetçinin vazifesi olmalı. Ayrıca siyasetçi sadece eleştiren, maksadı aşan ifadelerle karşılıklı suçlamalarda bulunan insan değildir. Siyasetçi sorun çözmeye odaklı olmalıdır.
Ve dolayısıyla milletle buluşmalı, milletle bütünleşmelidir. Bulunduğu yörede yaşayanların hakkına, hukukuna, özgürlüklerine sahip çıkmalıdır. O sebeple ben de belediye başkanımız gibi, tıpkı onun gibi, Yemliha Başkan gibi konuşmamı cevizle sınırlı tutacağım, tarımla sınırlı tutacağım. Çağlayan Ceviz, Ceri, Çağlayancerit Ceviz ve Kültür Festivali bu topraklarda üretilen en kaliteli ürünlerden biri olan cevizin önemini ve bu bölgenin tarımsal değerini hepimize hatırlatıyor. Böylesi anlamlı bir etkinliği düzenleyen, emek veren tüm arkadaşlarımıza, başta belediye başkanımız olmak üzere yerel yöneticilere, özellikle bu toprakların bereketini soframıza taşıyan çiftçilerimize ve sponsorlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün burada toplandığımız bu festival yalnızca bir tarımsal ürünün kutlaması değil, aynı zamanda emeğin ve toprağa olan sevdanın bir araya geldiği bir buluşmadır. Bugünün baş kahramanı elbette ceviz ve bu değerli ürünü üreten siz Çağlayanceritlilersiniz. Çağlayancerit cevizinin kalitesi ve lezzeti sadece bu bölge için değil, tüm Türkiye için gurur kaynağıdır. Ancak ceviz üreticilerimiz her geçen gün artan zorluklarla karşı karşıya kalıyor. Gıda Tarım Örgütü verilerine göre ülkemiz dünya ceviz üretiminde dördüncü sırada yer almasına rağmen verimlilik ve üretim kapasitemiz hala gerekli düzeyde değil. Üreticilerimiz hem yüksek maliyetlerle mücadele ediyor hem de emeğinin karşılığını almakta zorlanıyor. Ülkemizdeki ceviz üretimi iç talebi karşılamaktan uzak ve ceviz ithalatına bağımlı hale gelmiş durumda. Ceviz uzun vadeli yatırım gerektiren bir ürün. Ben aslen Karadenizliyim. Fındık da cevize benziyor. Bir ceviz ağacının meyve vermesi yıllar alıyor ve üretici bu süreçte büyük sabır ve emek harcıyor. Ancak bu emek yeterli destekleme politikaları ve doğru planlama olmadan karşılığını bulamıyor.
Girdi maliyetlerinin sürekli artması, özellikle gübre ve sulama maliyetlerinin, enerji maliyetlerinin yüksekliği ceviz üreticilerini büyük bir çıkmaza sürüklüyor. Ürün fiyatlarının maliyetlerle orantısız bir şekilde düşük kalması ise çiftçilerimizi derinden etkiliyor. Ayrıca ceviz gibi suya büyük ihtiyaç duyan bir ürün iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinden de fazlasıyla etkileniyor. Dolayısıyla yapılması icap edenler var, ihmal edilmemelidir. Sayın Belediye Başkanımızın az önce söylediği göletlerin ve sulama noktayı nazarından e, ceviz için gerekli olan ihtiyacın behemhal giderilmesi icap etmektedir. Unutmayın ki ülkemiz aslında su fakiri ülkelerden biridir ve su stresi oldukça yüksektir. Her taraftan derelerin, nehirlerin aktığına bakmayın. Su doğru bir biçimde kullanılması icap eden temel bir ihtiyaçtır. Bu durumun da farkında olarak suyu etkin kullanmayı sağlayacak teknolojilerin tüm tarımsal üretim süreçlerine dahlini sağlamak lazım. Ama bu beyhude bir beklenti gibi görünüyor. Çünkü biz çevresel duyarlılıkla hareket etmemiz icap ederken vahşi kapitalizmin bize olan dayatmalarıyla meşgul oluyoruz. Bu teknolojiler sadece bu son iki senenin konusu değil. Onlarca yıldır dünya su krizinin farkında ve buna hazırlanıyor. Ama biz bunlarla uğraşmak yerine yapay gündem, gündemlerle vakit geçiriyoruz. Ceviz üreticileri yüksek vergi oranları ve yetersiz tarımsal teşviklerle başa çıkmak zorunda bırakılmıştır. İthal ceviz yerli üreticiyi zor durumda bırakıyor ve Türkiye cevizde net ithalatçı konumuna düşürülmüş durumda. Haydi ithalat yapıyoruz. Eyvallah diyelim de gelen ürünlere bir bakalım. Çağlayancerit'in cevizi nerede? İthal edilen ceviz nerede? Birini ağzınıza koysanız ağzınızı kurutuyor. Çağlayancerit'in ceviziyle lezzet alıyorsunuz. Neredeyse tad alıyorsunuz, susuzluğunuzu gideriyorsunuz. İthalat yapıyoruz, yapıyoruz ama başkalarının tüketemediği malları buraya getiriyoruz. Yani elin oğlunun tüketemediği, kendi vatandaşlarımıza tüketsin diye ihraç ettiği ürünlerle karşı karşıya bırakılıyoruz. Kusura bakmasın hiç kimse ama bunun adı şuursuzluktur. Hal böyleyken bu ithalat meselesi sadece ceviz üreticilerini değil, ülke ekonomisini de zorlamaktadır.
Derhal cevizin stratejik bir ürün olarak ele alınması ve üreticilere daha fazla destek verilmesi gerekiyor. Cevizi sadece lezzetli bir ürün olarak ele almak yeterli değil. Bu güzel ürünün bölge ekonomisi için can damarı olduğunu da unutmamak lazım. Lazım ki ürünün ve üreticinin ihtiyaç duyduğu politikalar geliştirilebilsin. Bugün ceviz üreticilerimizin karşılaştığı ve benim de saydığım sorunların büyük kısmı aslında yalnızca cevize özgü değil. Tüm tarım sektörünün sıkıntılarını yansıtıyor. Yüksek girdi maliyetleri, yetersiz destekleme politikaları, ithalata bağımlılık ve iklim değişikliğine uyum sağlamada yaşanan zorluklar tüm tarım sektörünü tehdit ediyor. Pazarlama ve rekabet gücü yetersizliği hangi üründe karşımıza çıkmıyor ki cevizde çıkmasın? Üreticiler pazarlama ve satış kanallarında yaşadıkları sorunlar nedeniyle fiyat baskısıyla karşı karşıya kalıyorlar. Özellikle ithal cevizin daha düşük fiyatlı olması yerli üreticiyi zor durumda bırakıyor. Tüm bu sorunları çözmek için atmamız gereken adımlar net. Öncelikle tarımda eşitlik ilkesini hayata geçirmeliyiz. Her çiftçimiz her bölgede ve hangi bölgede olursa olsun aynı fırsatlara sahip olmalı, devlet destekleri adil bir biçimde dağıtılmalıdır. Destekleme politikalarında büyük çiftçilere odaklanan anlayış yerine küçük ve orta ölçekli üreticileri de koruyacak bir sisteme geçilmekte, geçilmelidir. Adalet tarımda emeğin karşılığını almayı gerektirir. Çiftçilerimizin maliyetlerini azaltacak, üretimde verimliliği arttıracak politikaları hayata geçirmek mecburiyetindeyiz. Aynı zamanda da yerli üreticiyi ithal ürünlere karşı koruyacak önlemleri geliştirmeliyiz. Değerli Çağlayanceritliler, ben cevizi benden daha iyi tanıdığınız için cevizle olan, cevizle ilgili olan bölümü burada kısa kesiyorum ama size az önce siyasi partiler bir araya gelirse neyi gerçekleştirir ona dair ifadelerde bulundum.
Emine gelin Emine de dolama bağlar beline. Ne talihsiz başım var da düştüm zalim eline. Gel beri yar gel beri de yar gönlümün dilberi. Gerdandan akan teri de şerbet eyle ver beri.